Merhaba, ben Begüm Şardan. Mimarlıque Podcast'in otuz beşinci bölümünü dinliyorsunuz. Hoş geldiniz. Geçtiğimiz bölüm Salve Volevo Lavorare'de Milano'da ilk işe başladığım dönemden bahsetmiştim. Hatta girizgahını yapmıştım diyelim. Bu bölümde ise hiç ara vermeden, olayları bölmeden devam edelim istiyorum. Fakat öncesinde geçtiğimiz hafta bana hangi ofis olduğunu soran çok kişi oldu. Burada ifşalanmış, kamuya mal olmuş bir olay yoksa isim kullanmıyorum. O nedenle ofisin ismini de geçirmedim. Sebebini merak edenler için böylece açıklamış olayım. O zamanlara geri ışınlanacak olursak da iki bin yirmi bir yılındayız. Pandemi etkileri hala devam ediyor. Herkesin muhabbeti hangi aşıyı oldun, Green Pass'ın var değil mi, o yoksa ondan uzak duralım gibi şekilleniyor. Evden çalışmaya geçen büyük bir kitle var fakat biz ofise her gün gidip geliyoruz. Çalışma arkadaşlarımın ne kadar şeker olduklarından bahsetmiştim zaten. Yine bahsettiğim bu Urban projesinden sonra beni yavaş yavaş diğer projelere dahil ettiklerini de anlatmıştım. O sıralarda önceki tecrübelerimden kalan, içimde elinde kamçısıyla ya yanlış yaparsam ya beceremezsem ve kovulursam diye konuşan baskın bir Begüm vardı. Çünkü öncesinde hata yapabileceğim bir alan tanınmamıştı ve gerek ben gerek çevremdeki kişiler hop diye işten çıkartılmıştı. İtalya'da değil İstanbul'da yaşanmıştı tabii bunlar. Sonra içimdeki diğer Begüm onu bastırmaya çalıştı. Sakin ol, elinden geleni yapacaksın, iyi olacak, hata yaparsan da yaparsın gibi bir yerden. Bir noktada ofise bir stajyer alındı. İç mimarlık okumuş, benden üç dört yaş küçük, master yapmamış. Üniversite sonrası ilk iş tecrübesi. Havalı da biri. Ben de severim öyle hakkıyla havalı olanları. Fakat mimarlık kısmında çok da iyi diyemem. Bir de patronun tanıdığının kızıymış. Torpilli damgasını da yapıştırdık mı kıza? Açıkçası ben de dahil oldum buna. Çünkü diyoruz ki yani bir şeyler gitmiyor. Tanışıyorlar diye kesin hep bu hoşgörü. Neyse bir gün benim mimar olan senior'ım ki ofiste patrondan sonra da o geliyor gibiydi biraz. O kızdan bir spor kompleksinin kesitlerini çizmesini ve sunuma hazır hale getirmesini istedi. Kız da çizdi gösterdi. Biz de aynı alanda olduğumuzdan konuşmaları, tepkileri görüyoruz tabii. Bir terslik var, onu anladılar ama kızın mantığını anlayamadılar. Sonra merakımdan ben gittim. Kız kesiti hem farklı bir bakış açısıyla, yani normalde nedir? O alanı en iyi anlatacak yerden kesit alman gerekir ya, onun yerine istediği yerden ve düz değil de yamuk olacak şekilde almış. Hem de yanlış çizmiş. Yani ciddi teknik hatalar vardı. Bunu da ben fark edip söyleyince bravo Begüm'ü kaptın mı? Bu çizimleri sen al düzelt dediler. Ay ben içimden bir mutlu oldum. Ama kıza da kötü hissettirmek istemedim çünkü yani öğrenecek, elbet öğrenmek zorunda. Ha bunu beş yıllık mimar yapsa gözümdeki değeri sıfıra iner mi? İner tabii. Ama bu kızın öyle bir kredisi vardı bana kalırsa. Yine de doğrusunu bilmesi gerekir mi? Evet ama olmuş diyelim. Bu projeler bana verilince ben nasıl geyik yapıyorum kendimle? Vay be Begüm, stajyer hataları da mı düzeltiyoruz be artık? Sana var ya helal olsun diye. Sonra o kız da kendini geliştirdi bu arada ve o da dünya tatlısı birisiydi.
Belli zamanlarımda bana olan desteğiyle de farklı bir yere sahiptir gözümde. Bu arada isim zikretmeden anlatmak ilk defa bu bölümde zorladı beni. Yani neyse, başaracağım. O dönemlerde başka bir mimar daha geldi. Benim dışımda tek yabancı olan da oydu. Ay o da ayrı bayıldığım biri. Biz hem gurbetçilikten hem de mimarlık kafası olarak da bir uyuştuk. Ben, o, senior mimar tam olması gerektiği gibi paslaşan bir ekip olduk. Patron da senior da övgülerle bahsediyor bizden. Bu sefer diğerlerine bir dokunmaya başladı. Hani bunu bize cephe alır gibi değil de patronun ayrıştırıcı tavrını eleştirerek söylüyorlar ama. İşte zaten hep mimarlara övgüler, mimarlar onun göz bebeği gibi bir yerden. Nedeni de bizim yaklaşımımızın daha sonuç odaklı olması ve daha kısa sürede iş bitirmemizdi bence. Bir apartmanın cephe tasarım çalışması vardı mesela. Dedim ki ben alırım üç D kısmını. Anlattılar. Rhino'da modelledim. Aynı günde üstüne konuşuyoruz. Oha Begüm ne kadar hızlısın dediler. Ben bir şaşırdım. Yani öyle bir ikilem ki İstanbul'da çalıştığım zaman da ben hep yavaş kalandım. Hep kötü olandım. Burada yavaş değilim cidden ama hızım da bir bravo alabiliyorsa tamam ya Begüm ne normal ne değil anla artık moduna geçtim. Bu tarz şeyler de ofis akışı için hep artıydı tabii ki de. Öbür tarafa bakarsanız da iç mimarlardan benimle eş konumda olan kız çok hoş sunumlar hazırlıyordu. Grafik gözü iyiydi. Daha estetik yaklaşımları olabiliyordu. Patron da onun o yönünü seviyordu mesela. Hatta ilk zamanlarda bana da sunum yaptırdıkları ya da bizim kafa kafaya verip hazırladığımız sunumlar da olmuştu. Ama ben memnun değildim. Yani mimarım abi ben, slide dizmek ne oluyordum. Teknik kısımda da o hatalar yapabiliyordu. Hatta bir keresinde bir ofisin banyo seramiklerinin metrajını hazırlarken nokta virgül hatası yapmış. Günün sonunda otuz metrekare gelmesi gereken malzeme üç metrekare gelmişti ve büyük sıkıntı olmuştu tabii. Ha olmuyor mu? Olabiliyor. Neyse, gelelim işlerin artık bu kadar da toz pembe ve musmutlu gitmemeye başladığı zamanlara. Mevsimler geçti, kış ayına geldik. Gelirken de hep bir stres vardı. Yine önceki bölümde biraz çıtlattığım durum gelenekleşmişti. Neredeyse her ay ya da eğer şanslıysanız bazen iki ayda bir şirketin muhasebe ve iletişiminden sorumlu patronun eşi sizi yanınıza çağırır. Önümüzdeki ay ödeme yapabilecek miyim bilmiyorum konuşması yapar. Bu durum bir ara normalleşmişti artık. Dalga geçiyorduk. Yani işten çıkarılmıyorsunuz ama diyor ki iş alabilirsem aynı ücretten devam, alamazsam belki kesintiye gideriz. Siz de öyle belirsiz bir düzenin içinde var olmaya çalışıyorsunuz. Ay bir ara bakın, konuştukça hatırlıyorum ne saçmalıklar. üç ayın ödemesini tek seferde yaptığı kısa bir dönemde olmuştu. Yani havadan üç aylık fatura kesiyorduk demek oluyor bu. Ne gibi çakallıklar düşünüp neleri atlatıyor bilemiyorum ama bu da yaşandı. Neyse, kış ayına geldik demiştim. Milano'yu da bilen bilir, kışın buz gibidir. Yağmuru çamuru da bitmez. Ofiste bu soğuktan nasibini almıştı haliyle. Sıcak olsun diye klima açıyoruz. Efendim fatura fazla geliyormuş, kapatıyorlar. Ya ben zaten kansızım. Yazın bile üşürüm. Donuyordum.
Sonra baktık olmuyor, ofiste montla oturmaya başladık. Şakasız. Bir iş için gelip giden bizden yaşça büyük biri vardı. O da şeker biriydi. Hatta Ferranilerle komşuymuş. Üst katlarında oturmuşlar. Öğle aralarında onların dedikodularını yapardık. Ki bu konumuzdan alakasız ama neyse. O bile patrona donduk donduk diye bağırıyordu. Hasta olacağım diye aklım çıkıyor. Korona ayrı bir dert zaten. Orada hasta olsam hastaneye gidene kadar İstanbul'a giderim. Daha mantıklı. Ama bir sürü formalite var falan. Sırf safi stres konusu. Günlük rutin konuşmalarımızda da annemlere bu konudan bahsettim. Babam da mantıklı bir fikirle geldi. Küçük bir ısıtıcı almıştık bana evde kullanmam için, mini boy, ne olur ne olmaz diye. Onu götürsene, masanın altında tut, en azından ayakların üşümez dedi. Aa dedim, çok mantıklı. Ertesi gün hop götürdüm tabii. Masanın altına da koyamamıştım. Üstüne koymak durumunda kalmıştım hatta ama bayağı işe yarıyordu. Yine montlayım, yanlış anlaşılmasın. Ama üşümüyorum en azından gibi düşünebilirsiniz. Bir ay boyunca götürdüm o mini ısıtıcıyı. Arada patron kritik için bizim masaya geldiğinde aa bu ses ne? Ha buymuş ha ha falan diyor. Arada dalga geçiyor ama görüyor herkes gibi ve bir sıkıntı yok. Çünkü ben de herkes gibi donuyorum, bunu biliyor. Eşinin de masası üst katta ama galeri boşluğu var gibi düşünün. Yani daha doğrusu benim masam bir duvarın önünde. Onun hemen yanından duvara bitişik bir merdivenle yukarı çıkıyorsunuz. Asma kat gibi. Orada da kadının masası var. Hem gelen geçeni hem de bizleri rahatça görebiliyor. Bir durum olursa da seslenerek anlaşabiliyoruz. Öyle bir mesafe. Ki seslenmek bile bir seviye belirtisi ya. Neyse, hiç hoşlanmam. Günlerden bir gün kadın aşağı inerken benim masaya doğru bakarak Begüm o nedir dedi. Ben de saftirik saftirik projeyi soruyor sanıp heyecanla açıklamaya başladım. Hayır hayır ondan bahsetmiyorum. <laughs> Masanın üstünde duran şey nedir dedi. Ben de ısıtıcı, üşüyoruz ya ondan kendime çözüm bulmak durumunda kaldım dedim. Sanki bir aydır değil de ilk defa o gün getirmişim ve bunları hiç bilmiyormuş gibi. Aa bu ısıtıcılar olduğu gibi parayı emiyor. Bunun faturasını ben ödeyemem. Sana onu derhal kaldırmanı tavsiye ediyorum dedi ve tuvalete gitti. Benim de damarıma denk geldi mi? Tavsiye ediyorsan ben bu tavsiyeni almıyorum dedim içimden ve tınlayarak devam ettim. Sonra bu yukarı çıkarken benim yanımdan geçmek zorunda tabii. Merdivenin ortasında bir şey bir şey Begüm dedi. Ben de böyle triple küçük bir şov gibi tak diye kapattım makineyi. Fakat ortam gerildi tabii. Sonra bu kadın sanki odası varmış da ben duyamazmışım gibi, ki aslında amacı tam tersi, tek tek herkesi yanına çağırıp, en yetkililerden başlıyor bu arada zaten, benim dedikodumu yaptı. Birazını anlıyorum, birazını anlayamıyorum. Saygı istiyormuş efendim. Bu saygısızlıkmış. Ben nasıl yapabilirmişim böyle bir saygısızlığı? Özür dilerim kendimi donmaya ve ölüme mahkum edemediğim, sağlığım için şüphelendiğim için. Lütfen kusura bakma, ne olur. Ha delirirsin. Bu arada yukarı çıkarken de bana Begüm yukarı demiş. Ha ben senin köpeğin miyim hanım teyzeciğim de sen bana öyle zart zurt emir veriyorsun? Saygısızlık yapan sensin bu durumda. Neyse ben çalışmama devam ettim hiçbir şey olmamış gibi.
Öğle arasında bu bilgileri aldım ama tatlış ekip arkadaşlarım normalde öğle arasında saat ikide dönüyorlarsa o gün bir buçukta döndüler ve bu konuşulmamış olsa da kalıbımı basarım ki beni korumak ve olası bir saçmalığı önlemek için yaptılar. Kalp kalp kalp. <laughs> Tabii o günden sonra neyse Ali Rıza Bey tadımız kaçmasın modumu açtım ve belli ki iş çirkinleşecek diye götürmedim ısıtıcıyı. Fakat bu sefer bahsettiğim bu ödeme yapamayabilirim muhabbeti sadece beni çağırarak konuşulmaya başlandı. Aa, öbür taraftan patronla bir sorunum yokken onda da saçma tepkiler baş gösterdi. Ne gibi derseniz, bir proje vardı Design Week için. Sempione'de bir platform kurulacak gibi düşünebilirsiniz. Bana verildi. Çizimler falan benden çıkacak. Tamam. Fakat daha ilk aşamasındayız. Bana kaç tane L E D ekran var gibi detayları soruyor. Diyorum ki şu firmalar var ama daha yerleşim oturmadı. Yani ekran alanı belli olsun, ona göre adet belli olacak. O nedenle sayı veremiyorum falan. Yok diyor, kıyamet koparıyor. Eskiz yapıp götürdüm bir kere. Tüm ofisin ortasında bu fakagare diye bağırdı. Tam anlamıyla bok gibi demek bu arada. Ben de ona ha, öyle mi? Fakagare mi? Ha, iyi o zaman diye bağırdım. Ki bu demek oluyor ki sabrımın son sınırına yakınım. Ha bu dönemden önce bana övgüler yağdırıyordu. Begüm'ün en çok işte bu huyunu seviyorum. Bir iş veriyorsun anında çözüyor falan. Böyleydi. Bu tarafa geçti. Bu moda geçtikten sonra da bu arada kaç kere tuvalette ağladığımı falan saymıyorum. Ne ırkçılık yaşamadığım kaldı, ne saygısızlıkları kaldı. Bir kere biri İran'dan mı bir yerden bir tatlı getirmiş. Bu yazık insanlar bizim alfabemizin Latin harflerinden oluştuğundan bir haber. Sizinki de böyle değil mi falan dedi alfabe için ve abartmıyorum. Sinirlendim tabii. Sonra patron yanıma gelip <laughs> diye böyle Tazmanya canavarı gibi sesler çıkardı. Ne yapıyorsun dedim. Türkçe konuşuyorum oluyor mu dedi. Şoka girersiniz. Ben de ne yapmaya çalıştığını anlamadım ama sanırım Arapça ile benzer bir algı var kafanda. Türkçe böyle bir dil değil dedim. Bitmiyor. Başka bir zaman Türkler hep esmer esmer demişti ama bunu küçümseyerek söyledi. Sonra bir İtalyan ofis arkadaşım ne alaka ya, sarışın da var esmeri de var, bize çok benziyorlar deyince aa öyle mi falan demişti. Seviye bu yani. Ve bu tarz cahillikler beni aşırı sinirlendirir. Diyeceksiniz ki Begüm neden orada kaldın o zaman, başka iş mi yoktu? O dönemlerde başka görüşmelere gittiğim de oldu ama bir yere bağlanmadı. Öyle olsaydı iş değiştirirdim tabii ki. Başka bir taraftan da hayatımın en zor dönemine giriş yaptığımı farkında değildim. Sağlık sıkıntım vardı. Onun bana yaşattığı ve benim nedenini algılayamadığım çok ciddi bir depresyon ve mutsuzluk yaşıyordum ki normalde çok mutlu, pozitif bir insanımdır. Ama o zamanlar çok mutsuz ve hiçbir şeyden zevk alamaz birine dönüşmüştüm. Ya bu örneği arkadaşlarıma da anlatmışımdır çok kez ama burada da paylaşmak istiyorum. Öyle bir an var ki kafamda beni böyle duvara toslatan, hala daha duygulandıran. Bir gün senior'ım, mimar olan, ıslık çalarak masasında çalışıyor. Yaptığı tek şey bu. Ama mutlu. Ben böyle ona baktım. Durdum, dedim ki içimden, Allah'ım eskiden ben böyleydim ya. Ben ne zaman bu mutluluğa geri dönebileceğim? Gerçekten çok mutsuzum. Çok büyük bir mutsuzluk bu.
Hayattan zevk alamıyorsun. Ot gibi yaşıyorsun. Yataktan kalkamıyordum. Gün sonu dünyayı taşımış gibi yığılıyordum. Tüm bunların üstüne mobbingler başlayınca benim devreler ekstra zorlanmaya başladı. Ama ben pes etmedim. Size beni kovmak için bahane vermeyeceğim dedim. Allah da yardım etti herhalde çünkü bedenen ve zihnen o eforu gerçekleştirmem çok zormuş ve başarmışım. Bir gün patron dedi ki bir kadın var, ofise arada uğrayan ve öncesinde bir arkadaşımla çalışmış biri. Onunla çalışacaksın. İş var, sana yaptırmak istiyorum. Ama kadını görmeyin. Kimseye günaydın demiyor. O kızı da gece yarılarına kadar çalıştırmıştı. Haliyle antipatiyiz kendisine. Aynı zamanda sizlerin de bildiği çokça meşhur bir İtalyan ürün markasının diyeyim baş tasarımcılarından. Biz diyoruz o ego kesin bundan falan. Neyse kadınla telefondan çalışmak durumundayız. O sırada benim patronum da bir şeyler istiyor. Ben de bunun beni zorlamak üzerine kurulu bir düzen olduğunu asla anlamadım. Tek derdim kadınla iyi geçinmek. Öyle bir an vardı ki telefon kulağımda, bir elim bilgisayarda, öbürü not alıyor. Diğer taraftan ofistekilere laf yetiştiriyorum. Böyle superwoman gibi hissettiğim bir andı ve yapabilmiştim. Süreç sonunda kadınla hiç de fena olmayan bir diyalogumuz oldu. Instagram'dan bile ekleştik, öyle diyeyim. Patronun odasına gittim. Böyle yaptı. Bu kadın normalde kimseyi sevmez. Çalışması da bir o kadar zordur ama sana bayılmış. Sen bunu nasıl başardın dedi. Dedim ben bir şey yapmadım ama tatlı biriydi. Adamın o şoku bende daha sonradan olayın gerçek yüzünü anlamama çok yardımcı oldu. Çünkü peşine hemen yeni bir senaryo yazılmıştı. Ofise büyük projeler getiren bir Çinli vardı. Tatlı da biriydi. Çin'deki bir markanın hem branding çalışmalarını hem de showroom tasarımını falan bizimle yürütmek istiyor. Patron dedi ki bu adam Design Week zamanlarında ama sadece burayla da sınırlı olmayacak şekilde bir sektör pazar araştırması istiyor. Hangi model mobilyalar, hangi kumaşlar revaçta, bunlarla alakalı analiz çıkartacak birine ihtiyaçları var. Asistan gibi de olacaksın bir yandan. İnsan ilişkilerin ve İngilizcen de iyi, ben seni düşündüm dedi. Allah'ım dedim, o kara günler geride mi kalıyor? Ne güzel teklif oldum böyle. Öbür taraftan gelip ama ben seni bırakmıyorum. Hem onlara hem bize çalışacaksın. Ben sana kıymet veriyorum diyor. Tüm ofis buna seviniyoruz haliyle. Arkadaşlarım gerçekten içten seviniyor. Onu hissediyorsunuz zaten. Bu arada bunlar olana kadar o tatsız zamanlarda ben birkaç kere odasına gidip benimle alakalı bir sıkıntın var mı? Memnun değilsen düzeltebileceğim ne olursa yapmak isterim dediğim konuşmalar da gerçekleşti. Yok canım benim bir sıkıntım yok, ben senden çok memnunum demişti. Tersini söylese çıkıp giderim de bu arada, onda da sıkıntı yok. Ama açık olalım, net olalım, derdim bu. Sadece sona yakın sunum hazırlamaktan hoşlanan kız için o senden daha iyi dedi. Böyle bir kala kalmıştım o zaman. Çünkü böyle bir şey değil. Sen sunumcu mu istiyorsun, mimar mı? Ya da tasarımcı mı? Ve ne olursa olsun tavrın doğru değil. O şunda iyi, sen bunda kötüsün desen Bir derece bu daha anlaşılabilir. Her neyse, Çinli'ye bizde de görev aldığım projeleri ekleyip portfolyo gibi yolla dedi. Hatta ek birkaç proje daha eklettirdi ki ben onlarda görev almamıştım. Sen ekle dedi. Peki dedim. Sonra adamlardan ses yok. Bakıyoruz ediyoruz, beklemede diyor. Bu arada benim hayatımda her şey çok kötü gidiyor. Yani şükür ki ailemin sağlığı yerindeydi. Onun dışında çok affedersiniz bok gibiyim. Herkes de buna şahit. Çünkü ofiste kaçıp kaçıp ağlıyorum. Şiş gözlerle geliyorum. Kasıtlı olarak mesaiye bırakıldığım gün herkes gidince koy vermiştim artık. Yani masa başında ağlıyordum. Hatta senior'ım gidip Begüm gerçekten iyi değil, yüklenme kıza demişti. Patron da gelip iyisin iyi hadi hadi yapmıştı böyle. Yani bunlar insanlıkla ilgili şeyler bakın. İş değil bu. Halden anlamakla alakalı. Bir gün işten çıkacağım. Patronu bekliyorum. Çünkü sabahı yine bana sana ödeme yapamayacağız konuşması yapılmış ve istifa etmeyi planlıyorum. Çinlilerden emin olamıyorum sadece. Yani bir gariplik var o tarafta. Neyse gelmedi patron. Dedim sonra konuşurum, ne yapalım. Kapıdan çıkarken eşine iyi akşamlar dedim. Gidiyorum. Arkamdan aa Begüm bir bakar mısın dedi. Döndüm. Patron bana mesaj attı. Eşi yani. Begüm pazartesi gelmesin, ofisten ayrılsın dedi dedi. Dedim efendim? Ben onunla konuşacaktım zaten. Bu ne demek ya dedim. İşte biliyorsun ödeme falan. Dedim o değil benim derdim. İş olmaz, yürümez ayrı. Ama insan ilişkisi apayrı. Bir zahmet emeğimin karşılığı karşıma geçecek yüzün olsun. Vedalaşıp ayrılalım. Bu ne demek? Bu çok çirkin ya. Çok çirkin dedim. Sonra tekrar ofise girdim. Herkes tam çıkmak üzereydi. Bir şey mi unuttun dediler. Dedim bu benim son günümmüş. Yeni haberim oldu. Eşyalarımı toparlayacağım. Şok oldular. İfadelerini unutamıyorum. Sarıldık ettik. Ben zaten en kırılgan zamanım, yine ağlamaya başladım. Canlarım ya. Umarım hepimizin öyle ekip arkadaşları olsun. İçlerinden biri dedi ki Begüm bu dönem senin için çok zor. Belki en dip. Ama buradan sonra çıkacaksın. Yükselişe geçeceksin. Geçecek ve bitecek dedi. Mahvolmuştum. Şimdi bile duygulandırdı beni. Veda faslından sonra öylece çıktım oradan. Eşi de diyor ki evet ne yazık ki yanlış bir davranış ama patronunuzun böyle bir yanı var. Ya bırak, bırak diyemedim. Sonrasında da beni ofise uğra diye ne kadar çağırırlarsa çağırsınlar önünden geçmedim, adım atmadım. Tüm bunlar yaşanmamış gibi bir ay sonraydı sanırım. Bana Beg derlerdi. Bir mesaj. O Urban projenin makalesi çıkmış. Benim görselim kullanılmış. Muhteşem bir işti, bravo Beg diye yazmış bana ex patronum. Eski sevgili mesajı gibi. Dedim git başımdan Allah aşkına. Ya işte uzun zamandır anlatırım diye içimde tuttuğum meşhur ısıtıcıyla başlayıp nerelere giden yolculuğumda anlatmış oldum.
Biraz uzun da bir bölüm oldu gibi ama rahatladım. Allah hepimizi düzgün, iyi insanlarla karşılaştırsın. Hatta herkesi kendi gibi insanlarla karşılaştırsın. Daha yerinde bir dua olur sanırım. Bu tipler de benden uzak olsun lütfen. Hikayelerim bir kişiye bile ulaşabiliyorsa ne mutlu bana. O nedenle dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu sohbet benim mikrofonum ve sizin zihinleriniz arasında kalmasın isterseniz beni açıklamada bulunan Instagram hesaplarından takip edebilir, kendi yolculuklarına ufak da olsa bir etkisi olacağını düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ayrıca bu podcast'i YouTube'da da yayınlıyor olacağım. Oradan da dinlemek isterseniz onun da linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Görüşmek üzere.